Ha piu. Piu. Al sana piu. Oo, piu. Ah, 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 canım çok acıdı. Kaçın, saldırı var. Ya. Al sana. Sen de öyle olacak. Oh. Ne oldu? Al sana. Puf. Oh. İyi misin? Kaldır beni. Hayır. Gidiyoruz. Savaşmaya. Kendimiz yeni silah ürettik. Al sana hop. Oh, ne oluyor? Aha, aha, beni yenebileceğimi mi sandınız? Ne oluyor? Ne oldu? Cebel. Oh. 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 Ne oluyor? Ah, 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 kafam. Kafam, ah, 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 ah. Piu. Yendim onu. Ah, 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 ah. Ne yaptın? Bak. Yes. Al sana sesimi. Pot. Hı, hı. Piu, hayır. Hayır. Hayır, yeme bizi. Yeme. Oh, oh, oh. Ah, Allah'tan yanından geçti. Yoksa benim yerde. Piu piu piu. Hoppa. İşte bu. Beni yenemezsiniz. Piu. Ah. Piu. Çektim. İmha var. Onu alıp götürmem lazım. Piu. Ha, piu. Oh. Ah. Biz geldik. Ah. Ha ha, ultimi yediler. Çok iyiydin kardeşim. Sandı. Dur. Oraya gitmek gerek lazım. Hadi çabuk hızlı. Git, ben de geliyorum seninle.
Yapma bana bir şey. Ah. Aa, bana bir şey yapma. Sana zarar vermeyeceğim. Ah. Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Ben geldim kardeş. Baba onun ağzını yapacağız. Şimdi onları öldürme zamanı. Biz geldik. Ne yapıyorsunuz beyler? Ha? Anne ben kaçıyorum. Görüşürüz. Terörist. Belki yanımda başarım. Aa! Koruma. Atlamak. Piu. Ultimi. Aa! Hoparlörüme. Siktir. Aa! Çek lan. Sıfırını çekilmiyor. Aa, öpücük. Sonunda biraz daha. Ah! Ah! Hayırdır lan ondan sonra pot. Hayırdır ulan arkadaşıma karışmayacaktın. Hua! Seni öldüreceğim. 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 La yeter artık. Getir ulan gözlerini bıçak. Aa! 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 Evet, öldü. Lan bu çakma gibi tuvalet babası. Babası. Aa, aa, sizi pusu kurmuştuk. Biz bombayız. Ah, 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 canım. Ah, kamera. Videodan kameraman iyi misin? İyiyim ben. Kameraman. İyi misin? İyiyim. İyiyim. İyi değilim.